Antrenmanlarda toparlanmanızı hızlandıracak ve bağışıklık sisteminizi destekleyecek bir ürüne geldim. TNT Glutaboom Powder. Glutamin vücutta en bol bulunan amino asittir ve özellikle yoğun antrenman yapan sporcular için hayati öneme sahiptir. Neden mi? Çünkü glutamin kasların onarılmasında, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde ve bağırsak sağlığının korunmasında büyük bir rol oynar. İşte TNT Glutaboom tam da bu noktada devreye giriyor. Her bir porsiyon TNT Glutaboom 5 gram saf glutamin sağlar. Bu özellikle yoğun antrenmanlardan sonra kaslarınızın hızla toparlanmasını ve kas sıkımının önlenmesine yardımcı olur. Üstelik glutamin vücudunuzun stresle mücadele edebilmesi için de önemli bir destekçidir. Kullanımı son derece kolaydır. Günde bir ölçek ürünü su ya da favori içeriğinizde karıştırarak tüketebilirsiniz. Antrenman öncesi ya da sonrası alabileceğiniz gibi yatmadan önce alarak gece boyunca kas onarımınızı desteklemek için de idealdir. Eğer antrenman sonrası yorgunluğunuzu azaltmak, kaslarınızı daha hızlı toparlanmasını sağlamak ve genel sağlık durumunuzu desteklemek istiyorsanız TNT Glutaboom Powder tam size göre. Üstelik bu ürün vegan yani fermente ham maddeden yapılmıştır. B6 vitamini ile de sağlığınızı destekler.